Ruh hastası bir kişiliğin var. Ne ormanların kralını tanıyorsun ne de çitaları, cartları, curtları. kırk santimetre boyunla her gelene geçene artistlik taslıyorsun. Zehre karşı aşırı gereksiz bir dayanıklılığın var. Daha önce bahsettiğim gibi güçlü bağışıklık sistemin sayesinde kobraların, akreplerin zehirlerini Miami'de kokteyl niyetine içsen bir cacık olmaz sana. Sahip olduğun deri acayip bir mevzu. Doğal bir zırh resmen. altı milimetre kalınlığıyla bu deri aşırı sağlam bir yapıya sahip. altı milimetrelik kalınlık çok fazlaymış gibi duyulmuyor olabilir. Ama insan derisinin bir buçuk milimetre, aygırdan bozma bufalo derisi ise altı buçuk milimetre olduğunu düşünecek olursak epey kalın bir deriye sahipsin. Arı iğnesi, akrep sokmaları falan feşmekan hikaye yani anlayacağın. Ve bu deri aşırı elastik. Yani biri arkandan bir yamuk yapsa direkt dönüp fişini çekebiliyorsun. Bu kadar değil tabi de sen demek istediğimi anladın. Velhasılı kelam o dombili görüntünün altında bir terminatör yatıyor. Ve sıra geldi benim favorim olan özelliğine. Zeka. Planlı avlanan nadir hayvanlardansın. Bu planlara bir örnek verecek olursak kılavuz kuşlarıyla işbirliği içindesin. Nasıl mı?